Potaya vururmuş gibi çek pompa. <laughs> Normal potaya vururmuş gibi.
Ne? Normal potayla vuruyorum oğlum ben.
Vuruyor musun? Yok. Ha. Ters suratta artist kur Onur. Oytun. Onur ne? Onurcan da vurdu.
Video mu çekiyorum, fotoğraf mı?
Video tabii oğlum. Yoksa bir saat böyle bekle. Vurabildiğin kadar vur. <laughs>
360 vur. Oytun.
Kaç tane vurabiliyorsun?
Bravo Oytun.
Oytun 360 vuruyor.
Helal. Oytun! Yeah!
30 saniye oldu oğlum, dur daha var.
Atarmış ya.
<laughs> Bunu keseriz, rahat ol. Sadece üstü çekeyim de böyle güzel gözüksün.
Ananı öldüm lan.
Bir tane de ben vurayım hatta gel. <laughs> Video bitti, okey yeter.
Aynen. <laughs> Dur bir tane daha çek.